Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nerede oturduğumuzu ve bir günümüzü geçireceğiz. Yani vlog tarzı bir şey değil mi kanka?
Evet, evimizin bahçesini tanıtacağız.
Merhaba arkadaşlar herkese.
Herkese merhaba arkadaşlar.
O zaman başlayalım mı güne?
Evet.
Anne, öncelikle sana bir şey söyleyeceğim.
Efendim kızım.
Canım dondurma çekti.
Hadi dondurmacıya bir bakalım.
Merhabalar.
Ben de geliyorum.
Geldik geldik.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Herkes bir top alıyor değil mi?
Evet, herkes bir top.
Tamam. O zaman ben çilekli alayım. Sen ne istersin latte?
Ben de limonlu isterim.
Tamam. Böyle. Kaç lira?
Tam tamına 15 TL.
Biz zaten size vermiştik.
Evet, burada miniş param. Aa, şurada spa varmış. Bir gitsek mi acaba Lia?
Ay aynen, biz gidelim. Onlar dondurma alsın.
Evet kızım, siz alın dondurmanızı.
Merhabalar, bu spa nasıl? Ben anlatayım. Ojeniz yapılıyor, mojeniz yapılıyor. Saçlarınız, tüyleriniz taranıyor. Yani böyle kirleriniz şey oluyor. Çok rahatlatıyor yani sizi. Ve iki kişi gireceksiniz galiba. İki kişi 480 yani tam olarak ben fiyatına bir güncellenmedi.
Evet.
Bakayım. 680 lira.
Şöyle vereyim ben miniş parayı.
Çok teşekkür ederim. Buyurun girebilirsiniz. Ay burası ne kadar güzel.
Teşekkür ederiz.
O zaman biz dondurmamızı alalım.
Arkadaşlar şunlara bakın. Burada çocuklar top oynuyor. Aa, ben atacağım şimdi sana.
Wow! <laughs> Çok eğlenceli.
Hadi beni yakala.
Ya!
Aa!
Of ya! Arkadaşlar burası çok güzel bir yer.
Gerçekten burayı çok seviyorum.
Hadi gel oturalım da dondurmamızı yiyelim.
Ay annemler keyif yapıyor spada neredeyse. <laughs>
Evet.
Yanında limonata var, çok lezzetli.
Çok güzel.
Hop. Ay topumuz kaçtı. Kusura bakmayın. Yok sorun değil.
Sorun değil.
Geç, atacağım bak sana şimdi topu. Yakala.
Arkadaşlar, şimdi biz ne yapalım? Hadi gel ya, şuraya gidelim, oyun oynayalım. Latte.
Aa, haklısın.
Hadi gel arkadaşlar, kapatıyoruz biz. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Biz voleybol oynayacağız değil mi? Koş.
Evet, o kızlarla oynayalım.
Evet, merhaba. Adınız ne?
Aa, merhaba.
Bay bay.
Bye.